Bu nasıl, bak bakayım bir. Şöyle bir tarz yapalım. Öyle. Hı?
Ne bileyim ya.
Yavrum sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Ne yapayım abi? Ben bıyıklı erkeklerden hoşlanmıyorum demek ki.
O ne biçim söz lan? Tüylerimi diken diken ettin. Manyak mısın nesin oğlum sen ya?
Abi bir şey soracağım. Hakikaten binecek misin o uçağa?
Bineceğim tabii yavrum. Ne için çaba sarf ediyorum görmüyor musun? Bu nasıl?
Hey Allah'ım ya. Sen de az çılgın değilsin vallahi abi ya.
Ya kaynakçı gibi oldum böyle. Olmuyor. Buna ne diyorsun? İşçi her şeydir.
Abi kurban olayım ya, böyle fantaziler falan filan yani. Sanki yeni evleniyormuşsun gibi yani.
Beşer ne diyorsun oğlum sen? Sözlük mü lazım yine bana ya? Anlamıyorum dediklerini.
Tamam abi kızma ya. Yengeye de hostes kıyafeti bayağı yakışmıştır ha. Ben şey diyorum abi, sen geç kaldın, bir an önce çıksan iyi olur diyorum.
Beşerciğim önce seni boğazlayayım sonra çıkacağım. Anladın mı?
Tamam.
Sonra çıkacağım.
Tamam aslan abim benim. Tamam aslan abim benim. Sus lan.
Beni delirtme.
Tamam abi.
Şurada bir iş yapıyorum.
Tamam abi.
Sinirleniyorum sonra.
Doğru, haklısın abi.
İşim var. 50 tane derdim var.
Doğru.
Sana bir şey soruyorum.
Tamam abi. Özür diliyorum. Ha bu.
Bu nasıl?
<laughs> Çok şahane oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Gel bir öpeyim seni.
<laughs> Hadi.
Canım benim. Ha? Ha? Güzel güzel. De hadi.
Oh. Ay çok heyecanlıyım. Ay dur, dur. İnşallah bir hata yapmam. Ay,
Heyecanlanacak bir şey yok. Sakin ol, paniğe kapılma. Söylediklerimi aynen yap, yeter.
ay ne söyledin ki? Ben bir şey hatırlamıyorum.
Daha bir şey söylemedim ki. Şimdi söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Tamam işte söylüyorum. Sakin ol, panik yapma.
Ay ne gıcık bir adamsın sen be. Aa.
Jülide de aynı şeyi söylüyor zaten. Kalkıyoruz.
Oh. Ay, çok kalabalık.
Korkma, başaracaksın. Tamam. Söylediklerimi aynen yap, yeter.
Ya sen daha bir şey anlatmadın ki bana.
Tamam işte, şimdi anlatacağım. Bak şimdi, birazdan anons gelecek.
Evet.
Koridorun en başına doğru gideceksin, tamam mı?
Şu.
Oradan anonsa göre el kol hareketleri falan yapacaksın. Ya Jülide de aynısını yapıyor.
Abi evet.
Aynısını yap işte.
Evet yapmışım.
Bitsin gitsin, tamam mı?
Önler, ortalar, arkalar.
Başaracağız. Tamam.
Önler, ortalar, arkalar. Kalkış, iniş.
Tamam. Hazırsın.
Tamam hazırım hazırım.
Hadi. Hadi göreyim.
Ya, tamam.
Hadi.
Hostes nerede kaldı acaba ya?
Siz de hostes sever misiniz?
Efendim?
Hostes diyorum. Müthiş yaratıklar değil mi? Hastasıyım.
Birader, ben bu muhabbetin nereye gideceğini biliyorum. Sen benden uzak dur, gözünü seveyim ya.
Hele bu şirkette Jülide diye bir tane var. Görsen aklını kaybedersin.
Yürüdü mi?
Böyle küçücük böyle minnacık böyle kutu gibi.
Kutu.
Kibrit kutusu. Ah ah. Sırf onun için biniyorum bu uçaklara vallahi. Yoksa ne işim var Antalya'da?
Arkadaşım sen rahatsız mısın, hasta mısın, deli misin, beni mi buldun ya? Gözünü seveyim biraz uza.
Yani neredeyse. <laughs> Ama müthiş bir hobi. Şiddetle tavsiye ederim.
Ben de seni şiddetle terbiye ederim biliyor musun?
Ne gibi?
Neyse kusura bakma zaten zamanım yok. Seninle uğraşamayacağım yani, anlatabiliyor muyum? Bak keyfine ya bana.
Ay, yolcu da sever misin? <laughs> Ben bayılırım. Oh be. Manitaya bak.
Efendim?
Hostese gidiyorum. Yeni galiba. Taşmış. Taş.
Taşmış mı?
Değerli yolcularımız, kalkışta, inişte ve kemer ikaz ışıkları yanarken kemerlerinizin bağlı, koltuklarınızın dik ve masalarınızın kapalı konumda olduğundan emin olunuz.
Manitaya bak. Böyle bir manitam olsun. 150 milyar borcum olsun.
Kardeşim sen erkeklerin kulağına fısıldayan adam mısın ya? Şu yüzüğü görüyor musun yüzüğü?
Yüzük?
Ha, anlamını biliyor musun?
Ne?
Kendi güvenliğiniz için oturduğunuz süre boyunca kemerlerinizi bağlı tutunuz. Kemerleriniz gösterildiği şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır.
Buyurun efendim. Çay kahve alır mısınız?
Yok, almayın sağ ol.
Soğuk bir şey alır mısınız?
Yok, almayın sağ ol.
Pardon, pardon, siz bir şey alır mısınız?
Yok yok, o da almaz sağ olun. Teşekkür ederiz yani.
Neden?
Ya kendisi niyetli öyle diyeyim yani.
Niyetli mi?
Evet biraz art niyetli yani nasıl anlatılır? Art niyetli o bakımdan şey yapamıyor yani.
Pardon, sizi bir yerden hatırlıyor muyum?
Kimi beni mi?
Evet.
Yani bilmiyorum.
Yaş itibariyle biraz gençsiniz de. Şöyle bir şey olabilir mi Jülide Hanım? Ben sürekli Jestet Hava Yolları'yla uçuyorum. Belki karşılaşmış olabiliriz.
Aa öyle mi? Jestet Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz de bu göğüs dekoltesi ve sütun bacaklar için teşekkür ederiz yani. Gözümüz gönlümüz açıldı. <laughs>
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi yolculuklar.
Şişt dur kız, hemen nereye gidiyorsun?
Beyefendi çok rica ediyorum ama laflarınıza dikkat edin. Zaten çok gerginim. Saçınızı başınızı yoldurtmayın bana lütfen.
Hah, işte böyle olacaksın. Anladın mı?
Aslan!
Sürpriz.
Aslan sana inanamıyorum. Ne işin var burada?
Ne kadar seksi olmuşsun kız. Evde niye böyle gezmiyorsun ha?
Aslan rica ediyorum manyakça bir şey yapma. Kız bizim yüzümüzden işten atılır.
Ya yavrum bundan daha büyük manyaklık olabilir mi? Gözünü seveyim. <laughs> Baksana ya. Şu haline bak, bir de benim bu aptal durumuma bak. Bir de yanımda yatan baygına bak. <laughs> Daha ne aptallık olacak, daha ne salaklık olacak.
Aslan sen mi bayıldın yoksa?
Ha? Ya ufak bir şey yaptım ama yani sen tanısaydın samimi söylüyorum benden daha hızlı davranırdın yani. Herif resmen sapık çıktı, gel beni bul. Bana bak, tuvalette buluşalım birazdan.
Ha? Aslan lütfen manyaklaşma. Uçak inene kadar seni tanımıyorum. Lütfen beni rahat bırak.
Aa, aa. Ah, senin yırtmacını yerim, yırtmacını. Şişt, sallama öyle kendini. Hele.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.